Selamlar, hoş geldiniz. İntegralin 5. videosuyla birlikteyiz. Kısmi integrasyonun 6 da olabilir. Kısmi integrasyonun ikinci videosuyla birlikteyiz. Geçen videoda girişini yapmıştık. Oralar çok önemliydi. Açıklamada hem PDF'e hem de eski videoların başlıklarıyla birlikte linklerine ulaşabilirsiniz diyorum. Hadi bakalım devam edelim. 7. soru arktanjant kök x. Bir video daha yapacağım. Orada da birkaç tane göstermek istediğim genel formülizasyonlar var. O yüzden 3 video olacak. Bugün aslında karşınıza gelecek birçok şeyi kapatmış olacağız. Şimdi arktanjant kök x dx bu aslında 3 sayfanın sorusuydu. Orada koyacaktım da yer yetmeyince aşağı kaydı. Ne yapacağız? Artık aşinasınız. Arktanjant kök x'e u diyeceğiz. Eğer buraya u dersek arktanjantın türevi 1 bölü 1 artı x kareydi ama dikkat 1 dediğimiz içerisinin türeviydi. O zaman burası için 2 kök x 1 artı kök x'in karesi x. Bir de dx koydum. Bunu da toparlarsak 1 2 kök x çarpı x artı 1 dx gelecek. Bu da du'ya eşit gelecek. Tamamdır. Başka ne var elimizde? Bir de dx eşittir dv olacak değil mi? Burası için. Eğer dx'i de dv'ye eşitlersek x buradan v olacaktır. İntegralimi baştan yazıyorum. U çarpı v. O zaman x çarpı arktanjant kök x eksi integral du çarpı v. Yani 1 şöyle yapalım hatta du çarpı v. 1 2 kök x çarpı x artı 1 dx. Burayı 1 bölü 2 diye dışarı çıkarabilirdim. Şu x ile şu kök x'i sadeleştirseydim burada kök x kalabilirdi. Değil mi? Böyle bir şey yapabilirdik belki. Şimdi yine neye değişken değiştirmeliyiz onu düşünüyorum bir yandan. Evet, burayı şöyle tutabilirdik. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi şu kök x burada kötü duruyor. Paydası da x artı 1. Burayı acaba az önceki gibi tutsaydık, x'i yukarıda tutsaydık oradan bir şey getirebilir miydik? Düşünelim. Şöyle yapalım. Ama öyle de zor mu olur acaba ya? Emin olamadım. <laughs> X yerine yine u dönüşümü yapsaydık. X eşittir u'nun karesi yapalım hatta. Şurayı kurtarmaya çalışıyorum. U'nun karesi dönüşümü yaparsak dx dediğimiz ifade ne gelecektir? 2u çarpı du gelecektir. Peki. X artı 1 ne gelecektir? U'nun karesi artı 1 gelecektir. Şöyle düşünelim. Sadece bu integraldeyiz. Bir deneyelim bakalım. Gelmezse geri döneriz artık buradan. Kök x. Kök x dediğimiz yere ne diyeceğim? U bölü x artı 1. Tabii ki burada x'ler sıfırdan büyük. Hani öyle varsayılmıştı. O yüzden böyle bir dönüşüm yapmakta rahatım. X artı 1. U'nun karesi artı 1 olacak. Buraya da bunu yazdık. U'nun karesi artı 1. Dx yerine de 2u du.
Yani bu da şöyle oldu o zaman. 2 tane u'nun karesi bölü 1 artı u kare du gibi bir şey oldu değil mi? Şimdi bakın biraz daha böyle yakın. Bildiğimiz şeylere yakın. Neye yakın? <laughs> 1 artı u kare. Hiçbir şey yakın değil gibi ya. Neye yakın bu? Ne yapacağız? Yine düşünelim. Bunu biliyoruz değil mi ya böyle bir şey? U kareyi bölelim gidip. Niye böyle olduk arkadaşlar biz bu kayıtta? U kareye gidelim böyle 1 artı u kareye. Benim kafam mı çok dolu acaba? Bir kere var. Bir u'nun karesi artı 1. 1 eksi 1 bölü 1 artı u kare gibi bir şey bulduk. Tamam. Lütfen dikkat edin. Burada yaptığımız bu bölme işlemi aslında şuradaki integrali toparlamaktan ibaretti. Yani bu integral yine kırmızıyla devam ettireyim. 2 tane u kare bölü 1 artı u kare şuymuş. 1 eksi 1 bölü 1 artı u kare du'ymuş. Peki. Bu ne diye dışarı çıkacaktır? Hadi bunu da yine çıkartalım şuradan. Bu da 2 tane integral değil 2 tane u 1 dışarıya u diye çıkacak. Eksi arktanjant u olacaktır burası değil mi? Evet, bu lütfen dikkat edin. Bu yaptığımız işlem buranın sonucuydu. Buraya gidip eksi 1 bölü 2 ile çarpacağız. Eşittir diyorum, artık integralimi buldum. X arktan kök x bu zaten olacaktı. Gel bakalım buraya. Şimdi eksi 1 bölü 2 ile bunu çarptığım için eksiyi de içeri dağıtacağım için bir kere şunlar gidecek değil mi? Şu ve şu gitti. Eksiyi de içeri dağıtarak yazalım. O zaman burası artı olsun. Artı arktanjant u demeyelim. U dönüşümümüzü bir daha yapalım. U dediğimiz şey neydi? Kök x'ti aslında. U kare x ise u dediğimiz kök x'tir. Tamam. Şimdi eksi diyorum. Buradan ne diyeceğiz? U diyeceğiz değil mi? Sadece u. U dediğimiz şey neydi? Kök x'ti. Artı c gibi bir şey bulacaktık. Ben bir yine cevabımı kontrol edeceğim. Geldik 8. soruya. Çok güzel bir soru. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Keyifli geçecek bir soru. Kök x kare eksi a kare dx. Neye u demek zorundayız? Şuna x kare eksi a karenin kökü dx eşittir u. Eğer bu u ise neyi biliyoruz? Hemen türevini aldım. İçinin türevi bölü 2 tane gelecek. Sildim onları. Şu. Dx du virgül dx eşittir dv ise x eşittir v. Şimdi bu integrali baştan yazalım. U çarpı v. U dediğimiz ifade o tamamdır. O zaman şöyle olacak. U çarpı <laughs> evet bu değil arkadaşlar. Kusura bakmayın. Orada öyle bir şey yok. U çarpı v eksi integral du çarpı v. O zaman ne diyeceğiz? Burada aslında şunun bir nelisi olacaktır? Aşırı üşengeçliğimi tuttu. X karesi olacaktır. Peki bunu çözmek istiyoruz. Bu kalıp neyi hatırlatıyor size? Bu kalıbı konuştuk birkaç kez. Artık çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Bir şeyin karesinden 1 çıkartacağız. O da yine bir şeyin karesi olacak. Hemen tanjantlı geldi değil mi aklımıza? 1 artı tan kare x eşittir sekant kare x. Dolayısıyla tan kare x dediğimiz ifade ne olacaktır? Sekant kare x eksi 1 olacaktır. Lütfen buradaki eksi 1'i a diye görün ya da a'nın karesi diye görün. O zaman biz dönüşümümüzde ne yapmak zorundayız? İşte şuraya benzetmek zorundayız. Benzetelim lütfen.
Bir tık yaklaşsam siz daha iyi görür müsünüz? Görürsünüz. O zaman şöyle olsun. X yerine a sekant u dönüşümü uygulayalım. Dx dediğimiz ifade ne olacaktır? A sec u çarpı tan u çarpı du gelecektir. Peki sadece şu integraldeyiz. X kare yerine ne yazalım? A'nın karesi integral a'nın karesi sekant kare u çarpı dx yerine bir daha a yazdım. A'nın kübü sekant kare u geldi. Sekantın kübü tan u geldi. Çarpı du geldi. Bölü x kare eksi a'nın karesi. Kök içerisinde a'nın karesi sekant kare u eksi a'nın karesi. Burayı da a'nın karesi parantezine alsaydık. O da mutlak a diye çıksaydı. Bu da pozitif olduğu için a diye çıksaydı. Kök içerisinde ne kalacaktı? Sekant kare u eksi 1. Bu nedir? Tanjant u. Tanjant kare u. Tanjant u diye çıkarttık bunu da. Demek ki şöyle bir şey olacaktık. Bunu da bir daha yazalım yandan. Düzgün bir şeye benzetelim. Şurası biraz daha ortalarsak tanjant u. Bir tane a gitti. O zaman burası a'nın karesi diye dışarı çıkacaktır değil mi? Şunlar birbirlerini götürürler. Bu da bununla gitti. Hoppa. Sekant küp u çarpı du. Burası başlı başına bir soru arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki soruyu unutun. Sanki yeni bir soru çalışıyormuşuz gibi düşünün. Sekant küp x dx'in integrali nedir? Bunu gösterelim. Bu dediğim gibi başlı başına bir durum zaten. Yıldız. Bunu başka bir soruda konuşuyoruz gibi hayal edin lütfen. İntegral sekant küp x dx'i şimdi konuşalım. Ne yapabiliriz? Lütfen küplü beşli şeyler gördüğünüzde bunları uygun bir halde parçalamaya çalışın. Mesela ileride yapacağız. Bu dosyada olmayabilir ama olmadı ben yine koyarım. Sinüs 5 mesela sinin 5. dereceden kuvveti x. Bunu nasıl integralini alırız? Ha? Acaba orayı dörtlü yaparsınız, bir tanesini ayırırsınız, o dörtlüden cos getirirsiniz. U deyip dx'e falan mı götürürsünüz? Bir düşünün. Uzatmayalım. Burada öyle bir şekilde parçalayalım ki hem dx diyebileceğimiz hem de u dönüşümü yapabileceğimiz bir şey olsun. O da sekant kare u çarpı sekant u çarpı du. Gayet güzel olur. Sebep? Şurası değil. Şurası zaten dv'dir değil mi? Neyin karesi sekant kare u'dur? Tanjant u'nun. O zaman bizim için rahat. U'ya şöyle diyelim ya da öncelikle sekant kare u değil değil mi? Bizim için x artık arkadaşlar. Pardon. Buralar x olacak. Kaptırdık kendimize. Dx x için konuşalım demiştik. Şöyle olacak. Sekant kare x çarpı dx'e biz dv diyelim. Neyin türevi böyleydi? Evet, sekant x için tanjant x değil mi? Sekant kare x için tanjant x. O zaman bu v olacaktı. U'ya ne diyeceğiz? Sekant x'e u diyeceğiz ise bunun türevi nedir? Sekant x çarpı tanjant x çarpı dx eşittir du. Peki yazıyorum. Evet, ne geliyor o zaman? Yazalım aşağıdan integralimizi. U çarpı v yani sekant x çarpı tanjant x eksi integral du çarpı v. Bu da ne gelecektir? Sekant x çarpı tan kare x dx. Az önce bahsettiğim şey arkadaşlar. Sin 5x dx'in mesela integrali nasıl olurdu? Tan kare x var. Elinizde sekant var.
İlk çözdüğümüz örneği hatırlayın. Ln'li bir şey vardı. Aynısı gelebilir. Aynı integral ifadesi gelirse de karşıya atarsınız. Ondan sonra sağ taraf zaten cevabınız olur demiştik. Anımsayamadıysanız hemen çözelim. Şu tan kare x'i şöyle açalım bakın. Burayla ilgili yorum yapıyorum. Sadece şuradayız. Burasını şöyle yazsaydık. Sekant x çarpı tan kare x yerine biz ne dedik? Tan kare x sekant kare x eksi 1 dedik. Dx. Bakın bir şeyler göz kırpıyor arkadaşlar. Sekant küp x, dikkatinizi çekerim. Dx eksi integral sekant x dx. Yani bu integral aslında şuymuş. Buraya bir daha eşittirini koyalım. Şu aynen gelmiş bizim, hatta aşağıdan yazabilirim. Tamam. Bu ifadeyi o zaman şu yana taşıyalım. Burada kalsın. Demek ki bu integralin yanıtı bu. Burası şuymuş. Şimdi bakın aşağıdan bir daha yazıyorum. İntegral sekant küp x dx. Bu bizim kendi aradığımız integraldi. Bunun yanıtı şuymuş. Sekant x çarpı tanjant x eksi. Bunları açıkça yazıyorum. Eksisini içeri dağıtıyorum. İntegral sekant küp x dx. İki tane aynı şey var artık. Bir tarafta toplayabilirim. Artı integral sekant x dx oldu. Bunu karşıya yollasaydım şunu görecektik. İki tane integral sekant küp x dx eşittir ne olacaktı? Sekant x çarpı tanjant x eksi değil artı. Sekant x'in integrali neydi? Ln sekant x artı tanjant x artı c miydi değil mi? Böyle bir şeydi. Ln sekant x artı tanjant x artı c. Bunu da yaparken sekant x artı tanjant x'e çarpıp bölüp almıştık. Nihayetinde buradaki 2'yi de buraya payda olarak gönderirsem işte arkadaşlar bu sekant küp x'in integrali olacaktır. Haberiniz olsun. Başka türlü alınabilir mi? Alınabilir. Mesela sinüs kosinüs dönüşümleri üzerinden de almaya çalışabilirdiniz. O zaman bulacağınız yanıtları da yine sinüs kosinüslü görebilirdiniz. Hani mutlaka böyle almak zorundasınız diye bir şey yok. Başka bir yöntemle de alabilirdiniz. Tamam, uzatmayalım. Dolayısıyla burada eğer sekantın integralini alıyor olsaydık şöyleydi. A'nın karesi çarpı buraya sığmayacak değil mi? Biz yine sıkıştırmaya çalışalım mı? Çalışmayalım, aşağı gidelim. O da onun ifadesiymiş. Tamam, o zaman direkt integralimizin yanıtını yazalım. İntegralimizin yanıtı şu olacak. Kendi sorumuzun yani. Eşittir diyorum. Şu ifade varmış. Hop aldım, gel buraya. Sonra ne demişiz? Eksi demişiz. Eksi. Burayı yazmışız. Bu da a'nın karesiyle şimdi yazacağımız ifadeyi. Yani şu. Tabi bunun nelisi <laughs> arkadaşlar? Bunun u'lusu. Sekant u, tanjant u, ln sekant u, tanjant u'lusu olacaktı. Kapattık. Şuna dikkat edelim lütfen. Başlarken yapsam daha tatlı olurdu. Önemli değil. X bölü a dediğimiz ifade neye eşit gelecektir? X bölü a eşittir sekant u. Dolayısıyla burası eğer u ise sekant 1 bölü kosinüs hipotenüs bölü komşu.
O zaman şurası nedir? A'nın karesi değil, x'in karesi eksi a'nın karesi. Değil mi? Bu üçgeni kullanacağım. Çünkü oranları bulmam gerekiyor. Şuraya gelelim. Biraz uzadı ama olsun. Burada şunu yapmamız gerekiyordu. Sekant u yerine hadi yazalım. Lütfen çarpı 2'ye alın. Hatta çarpı 5 varsa çarpı 5'e alın arkadaşlar. Buralarda beklemeyin beni. Sekant u ne gelecektir? Yukarıda yazmıştık zaten. X bölü a değil mi? X bölü a. 2'yi de dışarı alalım da rahat rahat yapalım. X bölü a çarpı tanjant u. Karşı bölü komşu. O zaman şu. X kare eksi a'nın karesi bölü a. Artı ln sekant u'yu yazdık. X bölü a artı x kare eksi a'nın karesi bölü 2. Değil mi? Şöyle bir şey olacaktı. Bölü 2 değil, özür dilerim. Burası da a olacak. Tanjant karşı bölü komşu. Nereden 2 geldiyse şunu da şöyle yapacaktık. Bir tane de c koyacaktık. İşte bu da integralimizin yanıtı olacaktı. Sekant küp x, bir daha söylüyorum. Başlı başına bir integraldir. O yüzden burada uğraşmış olduk. Lütfen kendiniz bir kere daha bunu yazıp deneyip görmüş olun. Evet, öyle değildi amacım. Tam tersiydi. Şöyle kutucuk içerisine de almış olalım. Geldik 9'a. Çok tatlı. Ha, bunun bir de şeylisi vardı. Ben koymamışım. Bir dakika, onu not almıştım. Size söylemek istiyorum. 9 çok keyifli. Onu hemen hallederiz. Bir tane daha vardı burada. Bu x kare eksi a kareydi değil mi arkadaşlar? X kare eksi a kare. Ha, bir de şu var. İntegral a'nın karesi. Kök içerisinde a'nın karesi eksi x'in karesi dx. Bir de böyle bir şeyimiz var. Bunun sadece bir kısmını gösterelim. Ondan sonrasını yazmayız. Yine aynı işlem adımları olacaktı. Kök a'nın karesi eksi x'in karesine u derdik. O zaman ne gelecekti? Eksi x bölü x kare eksi a kare. A kare eksi x kare dx du gelirdi değil mi? Virgül dx eşittir dv derdik. Yani bu integralin anlamı yine şuymuş. U çarpı v ise x eşittir v. U çarpı v x çarpı kök a kare eksi x kare eksi integral du çarpı v. Burası artı olsun. Burada neye dönecektir? X kare bölü a kare eksi x kare dönecektir. Bir de dx. Şimdi size sorum şu. Öyle bir şey söyleyin ki birin karesinden bir şey çıkartalım. Birin karesinden bir şey çıkar, yine bir şeyin karesi olsun. Tabii ki de tanjant değil, sinüs kosinüs dönüşümleridir. Nasıl olur? Şöyle olur. Sin kare x artı kos kare x eşittir 1. Ben o zaman kos kare x'e bulmak isteseydim 1 eksi sin kare x diyecektik değil mi? Buradan sonrasını size bırakacağım, duracağım. O zaman x yerine a sin u dönüşümü yapalım. Hemen dx'ini konuşalım. A cos u du. O zaman ne olacaktır? X kare dediğimiz yere de a kare sin kare u diyeceğiz. Paydasından ne gelecek? Bir tane a gelecek. Yazayım. Yerimiz var değil mi? Şurada evet var. Buraya sıkıştırmaya çalışalım. Bu şöyle olacaktır. X kare a'nın karesi çarpı sin kare u. Biraz düzgün.
Dx dediğimiz ifadede ne gelecektir? Bir tane daha a varmış. Cos u. Bakın aynısı geliyor aslında. Yukarıda yaptığımız işlemlerin aynısı tam değil. Biraz sinlisi gibi. A'nın karesinden buradan a gelecek. 1 eksi sin kareden cos kare, bir tane de cos gelecek. Cos u du. Yine şu gitti, şu gitti. Bakın bu şuymuş. A'nın karesi dışarıdaymış. Sin kare u du. Sin kareyi de almıştık. Onu da cos 2x dönüşümünden sin kareyi yazacaktık. Devamı gelecekti. Bir daha geri çevirecektik. Artık bu dönüşümü yapmıyorum. 3 nokta bırakıyorum. Bu da aynı şekilde olurdu. Yine unutmadan yapmamız gereken şey şu. Eklemiş olalım. Ne gelir? X bölü a sinüs u. Eğer burası u ise x karşı bölü bu. O zaman buraya ne kalır? A kare eksi x kare kalır. Tamam. Bunu da eklemiş olalım. Buradaki dönüşümleri de yapıp geri koyacaktık. Şimdi geldik dünyalar tatlısı 9. Çok güzeldir. Çok yani aşırı keyiflidir. İlk kayıtta size söylemiştim. Ödev kalsın demiştim. Onlardan biriydi bu. Şimdi çözelim bakalım. Neye değiştirirsek ne gelir? Bunu sezmeniz aşırı basit arkadaşlar. Hiç zor değil. Çünkü şu şurada dursun be. Yerimiz kalsın. E'nin türevini aldığınızda yine kendisi gelecek. Sağ taraftaki ifade de kosinüsün mesela integralini alsaydınız ya da türevini alsaydınız u çarpı v diyoruz ya, eksi integral du çarpı v. Bakın şu du'da mesela e'li bir şey kalsa yine rahat devam edersiniz. Koslu bir şey kalsa sine dönerdi. Sine dönse bir anlamı yok. Ama sini bir daha yapsaydık bir daha kosa döndürebilirdik. O zaman yukarıdaki gibi yan tarafa yollardık. 2'ye bölerdik ya da kaç çıkacaksa 10'a bölerdik. Yine bulmuş olurduk. Hadi yapalım. Neye u diyelim? Bence şuna u diyelim. Kosinüs bx. Buna u diyelim. Eğer hatta buna da onu da değil. Neyse bakarız. Buna u dediysek ne gelecektir? Türevini aldığımızda 1 bölü b eksi 1 bölü b sinüs bx gelecektir değil mi? Eksi 1 bölü b değil, çok özür dilerim. B çarpı eksi. Evet, bu dx gelecekti, du gelecekti. Diğer ifadem e üzeri ax dx'ti. Bununkine de dv'yi eşitlersem bir tane a olsa güzel olurdu önünde. Yok. O zaman ben bir 1 bölü a koyayım. Bu ne diye çıkacaktır? 1 bölü a e üzeri ax diye çıkacaktır değil mi? Bu da v olacaktır. Tamamdır. Yaptık dönüşümlerimizi. İntegralimizi baştan yazalım. U çarpı v, u çarpı v. 1 bölü a çarpı e üzeri ax çarpı kosinüs bx. Eksi integral du çarpı v. Du çarpı v. O zaman bu da artı olsun. Burası b bölü a gelecek. Bunu buradan yazalım. B bölü a gelecek. E üzeri ax çarpı sinüs bx dx olarak bulacaktık değil mi? Şimdi bakın az önce anlattığım yere geldik. Bu sefer yukarıda yaptığımız işlemin aynısını yapalım ve ne bulalım biliyor musunuz? Kosinüs üssünü bulalım. Sinüs bx'e u diyelim yine ise türevini aldığımızda ne görecektik? B çarpı kosinüs bx dx dediğimiz ifade du gelecekti. Güzel.
E üzeri ax dx bu ne gelecekti? Dv ise yine 1 bölü a çarpı e üzeri ax eşittir v olarak bulacaktık. Sadece şurası için konuşuyoruz. Bu integrali baştan alalım. Eşittir. Ne gelecektir bu da? U çarpı v. Yani 1 bölü a. U çarpı v. 1 bölü a çarpı e üzeri ax çarpı sinüs bx. Eksi integral du çarpı v. O zaman burada b bölü a yine şurada gelecek. B bölü a du çarpı v. E üzeri ax çarpı kosinüs bx dx. Çok güzel. Artık elinizde böyle bir ifade var. Önemli değil. Başında abuk sabuk bir sürü ifade varmış. Sol tarafa yolladığımızda onlar sabit olacağı için rahat rahat oynayabiliriz. Baştan yazıyorum. Hepsini baştan yazıyorum. İntegral eax çarpı cos bx dx eşittir. Şu vardı zaten. Bunu hallettik. Başta geldi bu. Hop çarptım. Dikkat etmem gereken bir husus var. Kesinlikle hataya kendim sınavda bile olsam düşerim. Sınavda ekstra özen göstermek istiyorum. Çalışıyorum da doğal olarak ama B bölü A ile çarpmak zorundayız buraya. O yüzden başına koyayım. İçeriden gelen ifade de şu gelecek. Bunu da bir daha koyduk. Evet, birazcık uzun bir ifade oldu ama altından kalkabileceğimizi düşünüyorum. Burayı da kapattım. Şimdi B bölü A ile buraları çarpsaydım B bölü A'nın karesi gelecekti. Bunu sildim. B bölü A ile buraya çarpsaydım B'nin karesi bölü A'nın karesi gelecekti. Çok güzel. Şimdi şuna lütfen odaklanın. Burası, buna gerek de kalmadı. Burası eksi B'nin karesi bölü A'nın karesi. Baş katsayısıyla birlikte solda aradığımız integralle buradaki integral aynı şeylerdir değil mi? Bakın şunlar aynı şeylerdir. O zaman bunları aynı tarafta toplayalım. Şayet aynı tarafta toplasaydık hop yolladık o tarafa. 1 artı B'nin karesi bölü A'nın karesi. İntegral e üzeri ax çarpı cos bx dx eşittir. Ne bulacaktık? 1 bölü a e üzeri ax çarpı cos bx artı b bölü a'nın karesi e üzeri ax çarpı sin bx. Hatta burada şöyle bir düzenleme de artı da c diyelim. Şöyle bir düzenleme de yapabilirdik. Burayı ben a ile çarpsaydım burası a bölü a'nın karesi gelecekti. Değil mi? Şöyle yazalım. 1 bölü a'nın karesi çarpı e üzeri ax diyelim. Çarpı kosinüs bx artı sinüs bx diyelim. Burayı böyle yazma şansımız var değil mi? Artı c. Peki bakalım bunu yok edelim. Bunu buraya koyalım. Eşittirleri de üst üste bindirdim. Harika. Şimdi şuradaki ifadeden ne buluyoruz? Burayı da yazalım. A'nın karesi artı B'nin karesi bölü A kare. Bura yan tarafa bölüm olarak gideceği için aslında şu olacaktı. Çarpı takla atıp gelecekti ama A'nın karesi A kare artı B kare gibi bir şey. Harika. O zaman en son durumda kapatıyorum. Şu integralin anlamı Eşittir. Şuymuş. A'nın karesiyle burayı çarptığımız için bunlar öldüler. Tepede bir e üzeri ax kaldı. Aşağıda bir a kare b kare kaldı. Bir tane de içeride şu ifade kaldı. Bir de artı c'miz gelecek tabii ki. Artı da c olacak. Evet, gayet güzeldi. Şimdi niye zor oldu? Çünkü a ve b'ler cebirseldi, o yüzden zor oldu. Ama size doğrudan e üzeri x kosinüs x dx'i sorsaydım, dediğim gibi çok fazla karşılaşacaksınız. Lütfen yapın. Yine aynı metodu iki kere yapacaktınız ve bulacaktınız. İlla e'nin üzerinde bir şey olması ya da cos'ta bir şey olması gerekmiyor. Belki birinde olur, diğerinde olmaz. İçinde ya da üzerinde. Hepsini tek hamlede konuşmuş olduk. Cevapları not ettim. Bir kontrol edeyim. Eksik bir şeyimiz varsa düzeltelim. Kayıt sonrası düzeltmek zor oluyor çünkü. Evet, e üzeri ax çarpı b sin ax artı a cos bx. Bizim bunlarımız nereye gitti? Değil mi? Onları <laughs> yazmadık. Bunları bir unuttuk mu? Şuradan düzeltelim. Burası a kare bölü a olacak. A bölü a kare olacak, pardon. Eğer bura a bölü a kare ise aslında 1 bölü a kare parantezinde yazdığımızda doğru. Kosinüsün önünde bir tane a olacaktı. Şuradan geldik. Çok özür dilerim. İyi ki de baktık. Burada da bir tane b olacaktı. İlla bir hata yapmam lazım. Olmaz yoksa. O zaman burada bir a olur. Burada da bir b olur. Şimdi hallettik sanırım. Ben yine son olarak kontrollerimi yaptım. Başka bir hata gözüme çarpmadı. Bunu da halletmiş olduk. Aynı sorunun şöylelisi var. Herhalde ben onu yazmamıştım ama yine onu dilerseniz ödev olarak bir bakalım yukarıya. Yazmadıysam bırakabilirim. Ya yazmışım. Bunu da bence eritebiliriz. Bu da aslında aşağıdakiyle benzer. Bu sefer sinüslüsünü konuşuyoruz. Ödev bırakacaktım ama bırakmayalım. Hızlı çözmeye çalışalım. Aynı işlemleri uygulayacağım. Sinüs bx eşittir u diyelim ise bu durumda b cos bx dediğimiz ifade, b cos bx dx dediğimiz ifade du gelecektir. Aynı şekilde e üzeri ax dx'e eğer dv dersem 1 bölü a. E üzeri ax de ne olacaktır? V olacaktır. Eşittir koydum. U çarpı v gelecektir. 1 bölü a u çarpı v. E üzeri ax çarpı sinüs bx eksi integral du çarpı v. Burayı 1 bölü AB diye, pardon, B bölü A diye dışarı çıkartıyorum. E üzeri ax çarpı kosinüs bx gelecektir. Dx gelecektir. Evet, şimdi bir tane daha dönüştüreceğiz. Aynı şekilde yapalım. E üzeri ax'e, e üzeri ax dx'e dv diyelim ise 1 bölü a e üzeri ax'e v diyelim. Kosinüs bx'e ben sizi taşımadım. Oralar görünüyor mu? Yine de evet, yine de görünüyormuş. Çok sevindim <laughs> gerçekten şu anda. Kosinüs bx'e u diyelim ise eksi b sinüs bx ne olacaktır? Dx.
Du. Şimdi klasikleşti artık bu lafım ama sadece şu integral için düşünüyoruz. Sadece bu integral için şunu görürüz. Burası da ne diye çıkacaktır? U çarpı V. Yani 1 bölü A e üzeri ax çarpı cos bx eksi integral du çarpı. Burası artı oldu. Du çarpı v. Burası b bölü a geldi. Burada ne gelecektir? E üzeri ax çarpı sinüs bx dx gelecektir. Evet. Şimdi işlemlerimizi hallettik. Aslında yukarıdaki integral tamamen şuymuş. Bir bu varmış. Ondan sonra ne yapmışız? Eksi b bölü a ile burayı çarpmışız. Eksi b bölü a kare gelecektir. Eksi b bölü a kare bu ifade varmış. Hızlı yapmak istiyorum. O yüzden biraz kopyala yapıştır yapabilirim. Eksi b'nin karesi bölü a'nın karesi içerisinde de bu ifade varmış. İntegralimizin kendisi varmış. O zaman buradaki anlam ne? Şunu yine yana yollarız. Şuranın hepsini yan tarafa gönderseydik. Bu eşitliğin yanına, yani yandan kastım şu. 1 bölü b kare artı 1 bölü pardon 1 artı b kare bölü a kare. Yani a kare artı b kare bölü a kare gelecekti. Burada bizim aradığımız integral olacaktı. Bik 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 dx. Burada ne derdik? Burada da şunu diyebilirdik. Burayı yine a ile genişletsem a bölü a kare derdim. Değil mi? A bölü a kare derdim. Güzel. 1 bölü a kare parantezinde şunu görürdük hatta. E üzeri ax çarpı. Şimdi 1 bölü a kare dediğim için bu kalacak. A sin bx eksi b cos bx artı c. Bitmedi. Şunu da yana yollayacağız çarpım olarak. O yüzden integralimiz e üzeri ax çarpı sin bx integrali dx. Değil mi? Buydu. Yine ben bakayım, hatalı yazmayalım. E üzeri ax sin bx. Doğru. A kareyle çarpsaydık a kareler gidecekti. 1 bölü a kare artı b kare kalacaktı. Çarpı e üzeri ax kalacaktı. Bir de şu gelecekti. Burada da bu integrali kapatmış olacaktık. Evet, yine cevaplarımı ben kontrol etmek istiyorum. E üzeri ax b sin. Evet, yanlış yazmışım. Bu başka bir soru. Bunu nereye çözdüm kim bilir. Ha, şuradaymış. E üzeri ax parantezinde kontrol edelim. Sin bx çarpı a eksi cos bx çarpı b bölü a kare b kare. Tamam. Gayet güzel, bir sıkıntı yok. Bu da buranın integrali olacaktı. Şimdi 3. videoya ne kalıyor? Artık konuştuk işte. 1,5 saattir anlatıyorsun. Bu şekilde bir seri yazmamız gerekebilir. Bir nasıl söyleyeyim? Oluşum oluşturmamız gerekebilir. Burada da aslında K1, K2 ve K3'leri yazıp gerisini nokta nokta diye bırakacağız. 11 var ve buradaki 12. sorum var. Burası fazlasıyla zor. Karşınıza da belki çıkmaz ama ben kanalda olmasını istiyorum. 3. kayıtta da bu ikisini konuşup diğer metoda başlıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize başarılar.
Beni terk etmiyor hiç defası.